Herkese merhabalar. Pembe Matolyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kız bebekleriniz için ayrıca kendiniz için de yapabileceğiniz çok kolay ve şık bir yakalık çalışması yaptım. Düz bir gömlek üzerine gayet şık bir şekilde uygulayabileceğiniz bir yakalık modelimiz. Yakalığımızı tığ ile yapıyoruz. 3,5 numaralı tığ kullandım. Gayet böyle gevşek olmasını istediğim için sizler yine elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre ayarlayabilirsiniz. İpim koton iplik, herhangi bir koton iplik kullanabilirsiniz. Benim elimde karton pamuklu bebe vardı ama sizler orta kalınlıkta çok böyle aşırı kalın olmayan koton ipliklerle örebilirsiniz. Zincir çalışmasıyla yakalığımıza başlayacağız. Daha sonra modelimizi kurup bağcık çalışmasıyla bitireceğiz. Modelimizi isterseniz düğmeli de yapabilirsiniz. Ben bağcık ile çalışmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi istediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Her renge yakışabilecek bir model. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak yakalığımızın yapımına geçelim. Yakalığımıza başlamak için zincirlerimizi 4'ün katı olacak şekilde çekiyoruz. Sizler bebeğinizin ya da kendinize yapacaksanız boyun ölçüsünü ya da herhangi bir gömleğin üstüne yapacaksanız o bölgenin ölçüsünü alarak yapabilirsiniz. Ben bugün yapacağım ölçüde 76 zincir artı 1, 77 zincir çekeceğim. Yani 4'ün katı artı 1 olarak zincirimi çekeceğim. Hemen sabitliyorum. Bu arada tığım 3,5 numara, 3,5 milim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle gayet esnek bir şekilde ilmeklerimi, zincirlerimi çekiyorum. 77 zincirimi çektim. Böyle gayet esnek bir şekilde zincirimi çektim. 77 zincirin üstüne 1, 2, 3 zincir daha çekiyorum. Ve tığımızın üstüne ipimizi alıp 1, 2, 3 trabzan atlayıp 3 zincir atlayıp dördüncüye Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz ve tek seferde çıkıyoruz. Tekrar sıradaki yere tığımızın üstüne ipimizi alıp tek seferde çıkıyoruz. Bu şekilde zincirlerimizin üstünü tığımızın üstüne alıp tek seferde çıkıyoruz. Yani yalancı trabzan, yalancı sık iğne istediğimiz şeklinde adlandırabiliriz. Bu şekilde sırayla zincirlerimizin üstünden batıyoruz. Tek seferde çıkıyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Batıyoruz ve tek seferde çıkıyoruz. İlk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Toplamda 77 trabzan olacak şekilde yalancı trabzan, 77 yalancı trabzan olacak şekilde trabzanlarımızı yapalım. Daha sonra bir üst sıraya çıkalım. Sıra sonuna kadar bu şekilde sıradaki zincirimizin içine batarak yalancı trabzanlarımızı yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. İlk sıramı yalancı trabzanlarla gördüğünüz gibi bitirdim. Gayet esnek bir şekilde örgümü ördüm. Eliniz eğer çok sıkıysa tığınızı büyüterek daha böyle gevşek bir örgü elde edebilirsiniz. 77 adet yalancı trabzanımı ördüm ilk sıramız için. Ve bir üst sıraya 3 zincirle çıkıyorum. 2, 3. Örgümüzü çeviriyoruz. Burası bizim ilk başlangıç noktamız. Bir adet zincir atlıyorum. İkinci zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra hiç zincir çekmeden tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Bir zincir atlayıp iki zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımızın üstüne ipimizi alıyorum. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzana batıyorum.
Daha sonra iki zincirimi çekiyorum ve aynı noktaya bir adet trabzan daha yapıyorum. İkili trabzanımızı aynı noktaya yapıp V'mizi oluşturuyoruz. Tekrar tığımızın üstüne ipimizi alıp bir adet trabzanımızı atlıyoruz. İkinci trabzanımıza bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Bir adet trabzan atlayıp ikinciye bir adet ikili trabzan, iki zincir, bir adet ikili trabzan olmak üzere V'mizi oluşturuyoruz. Yine bir trabzan atlayıp ikinciye bir adet ikili trabzan, bir trabzan atlayıp ikinciye bir V çalışması, iki zincirle aynı yuvaya batıp yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir V çalışması, bir ikili trabzan olmak üzere yapıp ilerliyoruz. Yine bir trabzan atlayıp ikinciye batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerletelim. İkinci sıramı da bir V çalışması, bir adet ikili trabzan olmak üzere bitirdim. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 adet V çalışması yapmış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Üst sıraya geçişte üst zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Örgümün diğer yüzünü çevirdim. Tığımızın üstüne ipimizi aldık. V'nin içine bir adet ikili trabzanımı yaptım. Bir adet daha yapıyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz. Ve aynı yuvanın içine tekrar 2 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde bir V çalışması yapmıştık. Üstteki yuvaya da 2 adet ikili trabzan, 2 zincir, 2 adet ikili trabzan olmak üzere yine V'lerimizi devam ettiriyoruz. Arada bir ikili trabzanımız vardı. Onun üstüne yine batıyoruz tek olarak. Diğer yuvanın üstüne geçişte Yine içine bir adet ikili trabzan, bir adet daha, iki adet ikili trabzanımızı yapıp iki zincirimizi çekip iki adet ikili trabzanımızı yine tekrar yapıyoruz. Tekli iki adet trabzanımızın, ikili trabzanımızın üstüne bir adet ikili trabzanımızı yapıp batıyoruz. Tekrar ilerliyoruz. Yuvanın içine 2 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar yanındaki tekli trabzanın tek trabzan üstüne bir adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar yuvanın içine girip 2 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar yanındaki yere batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yuvalarımızın içine 2 adet ikili trabzan, 2 zincir, 2 adet ikili trabzan. Tek bir adet yaptığımız ikili trabzanın üstüne gelince bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar yuvanın içine geliyoruz. 2 adet ikili trabzan, 2 zincir, 2 adet ikili trabzan şeklinde sıramızın sonuna kadar bu şekilde 3. sıramızı da tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar V'lerimizi yine aynı şekilde devam ettirdik. Sadece alttaki yerden farkı yuvalarımızın içine 2 trabzan, 2 adet ikili trabzan, 2 zincir, 2 adet ikili trabzan olmak üzere sıranın sonuna kadar şu şekilde ördüm. Şimdi yine bir üst sıraya çıkıyoruz. Üst zincirimizi çekerek çıkıyorduk bir üst sıraya. 1, 2, 3. Örgümüzün diğer yönünü çeviriyoruz ve yuvamızın içine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 adet ikili trabzanımızı yaptık. 2 zincirimi çektim. 3 adet ikili trabzanımı yaptım. İlk yuvamızda ne yapıyorduk? Hemen birer adet yapmıştık. İkinci yuvamızda ikişer adet. Üçüncü yuvamızda da üçer adet arasında iki zincir çekerek sıramı ilerleteceğim.
Gayet kolay bir model. Yine sıra sonuna kadar yürüteceğimiz bir adet ikili trabzanımıza batıyoruz. Tekrar yuvamın içine geldim. 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı noktaya 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine tekli trabzanımızın üstüne geldik. Onun üstüne de bir adet ikili trabzanımı yaptım. Tekrar yuvamızın içine 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 adet ikili trabzanımızı tekrar yuvamızın içine yapıyoruz. Bu şekilde trabzan sırasıyla beraber 4. sıramızı da bu şekilde ilerletiyoruz. Bu sıramızı da yuvalarımızın içine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan olmak üzere yaptım. Yine aradaki ikili trabzanımı ördüm. Sıramı bu şekilde tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi bir üst sıraya yine çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yuvamın içine 8 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet ikili trabzanımı yaptım. Gördüğünüz gibi her iki taraftan da göstereyim. Aradaki bir zinciri tekrar örüyoruz. Diğer yuvanın içine geçiyoruz. O yuvamıza da 8 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tekli trabzanımızın üstüne yine batıyoruz. Tek adet ikili trabzanımızın üstüne tekrar battık. Yine diğer yuvamıza geliyoruz. 8 adet ikili trabzanımızı her yuvanın içine yapıyoruz. 2, 4, 6, 7, 8. Daha sonra yine ikili trabzanın üstüne batıp yine diğer yuvanın içine 8 adet trabzanımızı yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Şöyle sıra sonuna kadar sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Yakalığımız için 8 adet trabzanımı yuvalarımıza yapmıştık. Daha sonra zincir çekmeden yine tek adet ikili trabzanıma batıp tekrar 8 adet ikili trabzanımı yaparak sıramı bitirdim. En sondaki zincirimize de yine batarak bir trabzan oluşturdum. Şimdi yakada bir bağcık yapmak istiyorum ve ayrıca yakada da bir sık iğne çalışması. O yüzden şuraya kadar kaydırma yöntemiyle geçeceğim. Bir zincir çekiyorum. Çok kasmasın diye. Şöyle kaydırma yöntemiyle en başa geçiyorum. İçine batıyoruz zincirin, ip almadan kapatıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Tekrar yanındakine bu şekilde yukarıya kadar çıkıyoruz. Tekrar şöyle tekrar yukarıya doğru kaydırma yöntemiyle en sondaki şu yere de batıyoruz. Ve şimdi yakada bağcık çalışması yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, şöyle bakayım, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60 adet zincir çektim. Sizler istediğiniz kadar kısaltıp uzatabilirsiniz. Benim için 60 adet yeterli olacaktır. Hemen yanındaki ilk zincire bir adet sık iğnemi yapıyorum. Tekrar yanındaki yere sık iğnemi yapıyorum. Zincirlerimin üstünü tamamen sık iğnelerle doldurup bağcığımı oluşturuyorum. Şöyle yine ilk zincir çektiğimiz yere kadar sık iğnelerimizi oluşturuyoruz. Şöyle buraya geliyoruz. Şuraya kadar sık iğnelerimizi oluşturalım. İlk zincir çektiğim yere kadar sık iğnelerimi yapıp geldim. Şimdi yaka bölümündeki ilk sık iğnemize batıyoruz. İlk zincirimize batıp sık iğne yapıyoruz. Tekrar yanındaki yere sık iğne. Bu şekilde yakadaki zincirlerimize de sık iğneleri yapıyoruz. Çok fazla elimizi sıkmadan yapalım. Arkadan da ipimizi yürütüyorum. Şöyle şu şekilde yine yakanın tamamını sık iğnelerle dolduralım. Yaka kısmındaki sık iğnelerimizi de bitirdik ve diğer tarafta yine bağcık bölümü için 60 zincirimizi çekiyoruz. 60 zincirimi çektim. Yine sıradaki zincire sık iğnemi yapıyorum. Ve yine diğer tarafta olduğu gibi burada da zincirimin üstünü tamamen sık iğnelerle dolduruyorum.
Şöyle şu şekilde sık iğnelerle doldurup yine ilk zincir çektiğimiz yere kadar gelelim. İlk zincir çektiğim yere kadar sık iğnelerimi yapıp şu şekilde geldim. Ve hemen diğer tarafta olduğu gibi burada da şöyle şu kenara batıyorum. Kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Ve yine aşağıya doğru kaydırma yöntemiyle ilmeklerimi kaydırıyoruz. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Böyle kenardaki zincir çektiğimiz yere batarak aşağıya doğru ilerliyoruz. Buraya kadar geldik. Şimdi şu kenarda da her yuvalarımızın üstüne de sık iğne yapmak istiyorum. İlk sık iğnemi şu şekilde yapıyorum. Şöyle trabzanların üstüne gevşek bir şekilde batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Her bir trabzanın üstüne bir adet sık iğnemi yapıyorum. Ve sırayla güzel bir şıklık katsın diye bu şekilde sık iğnelerimi sıra sonuna kadar yapıyorum. Böylelikle yakalığımızı bitiriyoruz. Sık iğnelerimi yapıp hemen son haliyle geliyorum. Yakalığımı bu kenardaki sık iğnelerle bitirdim. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel oldu. Bağcığını da bu şekilde bağladım. İsterseniz fiyokta yapabilirsiniz. Şu şekilde istediğiniz uzunlukta da bağcığınızı yapabilirsiniz. İsterseniz hiç bağcık yapmadan şuraya zincir çekerek düğme iliği yapıp düğme ile de birleştirebilirsiniz.
Çok cici oldu. İstediğiniz renklerde örebileceğiniz yakalığımızı tamamladık. Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.